Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün bir tane haberim var. İki gün önce uçak biletini aldım. Japonya'ya gidiyorum. Japonya'da bir buçuk ay kalacağım için oradan bol bol video paylaşmak istiyorum. Japonya'da neler bakmak istiyorsunuz? Japonya'daki neler merak ediyorsunuz? Onları yoruma yazarsanız ona göre plan yapmak istiyorum. Bugün uçağa biniyorum ve yarın memleketim Fukuoka'da olacağım. Ben Piça'yı çok özledim. Fukuoka'daki evde bir tane çok tatlı chihuahua var. O da hemen size tanıştıracağım. Siz sakurayı biliyor musunuz? Aa, yani kiraz ağacı. Mart'ın sonunda kiraz çiçekleri açılıyor ve manzara mükemmel oluyor. Bu da size paylaşmak istiyorum. Ben sakurayı çok seviyorum. Sakura izlemek için hep Mart'ta Japonya'ya gidiyorum. Bir de Mart'ta benim doğum günü de var. Ve dün Japon arkadaşıyla toplandık. Ve okonomiyaki diye Japon yemekleri yaptık. Ve sürpriz olarak benim doğum günü kutladılar. Benim doğum günü yirmi Mart'tı. Daha erken oldu. Ama sürpriz yaptılar. Çok teşekkür ederim. Sizi çok özleyeceğim. Ve Türkiye'deki herkesi çok özleyeceğim. Ve böyle güzel manzaralarda çok özleyeceğim. Ben genelde Japonya'ya giderken Kore aktarmalı gidiyorum. Kore aktarmalı yaparsam uçak bileti daha ucuz oluyor. Bir de bu sefer dönüşte bir gün Kore'de kalıyorum. Kore'de de bir tane video çekeceğim. Gel pis pis neko chan. Hmm. Gel. Pis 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 pis. Gel. Yanına gel. Gel. Hmm. Hmm. <laughs> Japonya'da Türkiye gibi sokak kediler çok fazla olmadığı için kedileri de özleyeceğim. Değil mi? Hı? Piş, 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 piş. Gel pis pis. Çok tatlısın. Ne yapıyorsun burada? Ben Japonya'ya gidiyorum. Sen de beraber gelecek misin?
O zaman arkadaşlar yürüyüş yapıp eve döneceğim. Ve eşimle kahvaltı yaptıktan sonra havalimanına gideceğim ve Japonya'ya gideceğim. O zaman sonraki video Japonya'dan paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Mata ne. Ben hafta sonu Dalaman'daki Kaplıca'ya gittim. Orada çok güzeldi. Çok az video var. Biraz paylaşacağım. Orası cennet gibiydi.